Gültepe United Seymenler karşılaşması hakemin düdüğüyle başladı. Gültepe United'da topun başında Alican Berberoğlu var. Ligin eski yıldızlarından Alican şutunu attı. Baraja çarptı top. Alican çok güzel kurtardı topu oradan. Çok güzel bir ara pası da Umut kaleciyle karşı karşıya çekti topu. Umut'un şutu top filelerde. Gültepe United Umut'un attığı golle öne geçti. Alican, Ümit Can'la oynamıştı. Umut en geri oynadı. Bir uzun top. Alican, Fatih'in şutu. Korner. Selim kullanacak köşe vuruşunu Gültepe'de Selim Alican'la paslaşarak kullandılar. Iska geçti Ahmet. Şimdi Umut. Umut'tan Fatih'e. Fatih'ten Alican. Emir çok güzel kurtardı rakibinden. Umut indirebilecek mi? Umut'tan Emir'e. Emir. Orta şans arıyor Emir. Şimdi Umut. Önü boş. Ortaladı Alican. Alican ceza sahası içinde affetmedi Alican. Skor iki sıfıra geliyor. Şanmaz. Şanmaz'ın şutu Emir'e çarptı. Top tekrardan Şanmaz'da. Can. Can'a geçit vermiyor Umut. Şimdi hızlı çıkıyor Gültepe United. Umut ikinci rakibinden de kurtar topu. Çok güzel bir çalım. Ama üç kişi kapattı Umut'u. Can.
Umut söktü aldı topu. Şimdi kaleci karşı karşıya Umut. Kaleciyi de yatırdı, top direkten döndü. Boş kaleye gönderemedi Umut. Ahmet'in sert şutu kaleci. Kaleci topu uzaklaştırdı. Şimdi Mustafa. Mustafa'dan terse. Şut. Çok net bir pozisyondu. Seymenler için yandan alta çıkıyor top. Alican çok güzel bir topuk hareketiyle topu oradan kurtardı. Ahmet. Ahmet'ten Selim. Selim düzeltti. Şut şansı tanımıyor. Can birebir oynayacak Ahmet'le. Ahmet Fatih ile. Can. Ahmet Fatih'ten kurtardı. Çok uzaktan şansını denedi ama üstten out. Alican Berberoğlu. Çok güzel bir pas. Ahmet. Topu yan ağlara gönderdi. Can. Ahmet'ten güzel kurtardı topu. Can'ın pası biraz güçsüzdü. Şimdi top tekrardan Can. Can'dan Ramazan. Satılmışı gördü Ramazan. Çok güzel bir orta. Arkaya sekerse riskli olabilir. Top tekrardan Ramazan'da. Ramazan. Murat düşüncesi hatalı. Şimdi Selim. Selim çok güzel bir pas Ahmet. üçe iki yakalamışlardı Selim. Selim'den Alican. Çok kalabalık geldi Gültepe United. Alican'ın uzaklardan şutu kaleci için sert bir şut olmadı. Korner. Atak tazeliyor Gültepe United. Fatih. Fatih'ten bir ara pası Umut. Umut son anda defans dokundu. Murat'ın pası geçmedi. Emir. Emir'den Umut. Alican tek toplarla çok güzel geldi Umut. Tekte dokunuş yapsa topun filelere gitmesi. Fatih'in şutu. Kalecinin bir müdahalesi var. Korner. Ahmet kullanıyor köşe vuruşunu. Alican düzeltti. Şutunu da attı. Satılmış'ın pası hatalı. Ahmet girdi araya. Ahmet çok güzel kurtardı rakibinden. Aşıttırma bir vuruşta denedi ama kaleci başarılı Ahmet. Pasını verdi Selim. Selim'den Ahmet. Dışarı çıkartmak istedi. Top Ramazan'da. Ramazan'dan Can.
Can topu kurtarabilecek mi? Emir geçit vermiyor orada. Umut. İki rakibinden de kurtardı topu Umut. Hızla ilerliyor rakip alana Umut. Pasını attı Selim, kaleciyle karşı karşıya dönüp vurdu. Kaleci için çok kolay bir şut oldu. Alican. Alican'dan Umut. Umut'un sert şutu kalecinin ayaklarının altından filelere gidiyor. Skor üç sıfıra geldi. Ümit.
Adam geldi Hasan kadar.
Can. Satılmışa çok güzel bir pas. Satılmışın şutu. Çok dar alanda. Kaleci hızlı kapattı. Umut topu yakaladı. Ümit'ten kurtaramadı Umut. Köşe vuruşu kullanacak Gültepe United. Umut en arkaya Alican. Gelişine bir şut out. Can oradan kurtardı topu. Şimdi Ramazan. Ramazan çok güzel bir topla indirdi. Can'ın şutu defansa çarpan top korner. Köşe vuruşunu Can kullanacak. Seymenler'de Can'ın ortası satılmışa gelmedi. Ramazan'ın bir dokunuşu vardı. Topu oradan uzaklaştırmayı başardı Gültepe United. Şimdi Alican. Alican'dan Ahmet. Ahmet'in ortası kalecide kaldı. Can. Mustafa. Satılmış düşüncesi. Top satılmışa ulaştı. Satılmış. Satılmışın dışarı çıkarttı top. Can çok güzel bir gol. Harika bir şut çıkartıyor. Önüne seken topla Can. Skor üç bire geldi. İkinci yarıya Gültepe United başladı. Topu rakibine bıraktı. Centilmence. Mustafa. Mustafa'dan bir uzun top. Satılmış atladı topun üstünden. Ramazan indirdi. Satılmış şutunu attı out.
Mustafa büyük bir pas hatası. Şimdi Alican çok da güzel kurtardı. İki kişi kapattı şimdi önünde Alican. Şova kaçınca topu kaybetti Alican Berberoğlu. Şimdi kontra atağa çıkıyor Seymenler. Satılmıştan bir topuk pası. Ramazan beklemiyordu bu topu. Umut. Halil Umut'a dönme şansı vermedi. Çıktı topu kontrol etti. Satılmış. Satılmıştan bir topuk pası. Ramazan. Ramazan'ı iki oyuncu sıkıştırıyor Gültepe'den. Ramazan topu saklamayı başardı. Oradan da çıkarttı topu. Şimdi Mustafa. Şut şansı arıyor. Mustafa'nın pası Umut'ta kaldı top. Umut. Alican. Alican tekte tekrardan Umut'a. Şimdi çok hızlı çıktı Gültepe. Umut. Umut'tan Alican. Alican son anda bir dokunuş yapıyor ama kaleyi düşünmüyor. Ahmet'i düşündü. Ahmet için de kötü bir pas out. Emir. Alican. Alican'dan Umut. Şimdi üçe bir geldi. Gültepe, Fatih. Fatih'in plasesi top direkten döndü. Kaptan çok hızlı bindirme yaptı ama top direkten döndü. Umut. Alican. Alican'dan Alihan. Alihan'ın pası Ahmet. Topu da dokunmak istedi, dokunamadı. Şimdi Umut çekti, şutunu attı Halil. Halil kalesinde dikkatli. Ramazan. Ramazan'ın plasesi dışarıda. Murat var. Murat tekrardan Ramazan. Top biraz hızlı Ramazan için. Ahmet de kaldı. Gültepe'de Ahmet. Fatih Küçük. Büyük bir hata. Satılmış'ın şutu kaleci başarılı. Satılmış. Dönen topu tamamladı. Skor üç ikiye geldi. Can. Şammaz Can. Bastı topun üstüne. üç kişi gelince topu kaptırdı Ahmet. Ahmet'in pasını Mustafa dokunmuştu. Şimdi Alican Berberoğlu şut şansı arıyor. Şutunu da attı. Halil İbrahim'in bir müdahalesi var. Korner. Alican Berberoğlu kullanıyor köşe vuruşunu. Murat kafayla uzaklaştırdı. Top Selim'in önünde kaldı. Selim ayağına takılan top. Şimdi kontra atak şansı Seymenler için. Ramazan. Ramazan Emir'le Alihan'la birebir oynuyor. Ramazan'ın şutu İyi değil. Alihan iyi kapattı. Ahmet kurtaramadı topu Can. Şanmaz Can. Ahmet karşılıyor. Ahmet'ten pas. Mustafa. Mustafa'dan Murat. Murat'ın pası geçmedi. Şimdi çok güzel kurtardı Alihan oradan topu. Alihan. Alihan <coughs> pası Alican Berberoğlu. Çok da güzel kurtardı. Kaleci Halil İbrahim süzüp çıkıp aldı topu. Can'la oynadı şimdi. Can. Can'ın pası Ramazan'a. Top hızlı out. Mustafa. Mustafa'nın pası satılmış. Satılmış bir topuk hareketi. Ramazan beklemiyordu. Umut da çok hızlı çıkıyor. Şimdi Gültepe United. Umut. Umut'un yerden pası, ters bir dokunuş Ümit'ten. Skor dört ikiye geldi. Alican çok güzel indirdi. Umut. Kaleye giden topa Ahmet dokundu. Resmen topun gol olmasını engelledi Ahmet. Köşe vuruşunu satılmış kullanacak Seymenler takımında. Satılmış yerden pası Mustafa, yanalarda top. Alican paslaşarak kullandılar. Ahmet Fatih Küçük. Alihan. Kalecisine döndü Alihan. Çok soğukkanlı kaleci. Şimdi Fatih. Fatih'ten Ahmet. Ahmet'ten bir pas hatası Ümit. Ümit'ten Murat. Çok da güzel kurtardı Murat. Pasını verdi, satılmış. Plesesi orada Alihan çizgide. Şimdi Ümit kaleci. Ramazan. Ramazan'ın pası satılmış satılmış tekti. İndirmek istedi. Ramazan da ona kızıyor. Niye kaleyi düşünmüyorsun diye. Şimdi Alican'dan önce direğe geldi. Ümit'ten bir hata. Şimdi Umut. Umut'tan Alican. Alican kaleci Halil İbrahim'e yatırdı. Alican pasını da attı. Umut topu ıska geçiyor. Çizgiye doğru yönelen topu Halil İbrahim kontrol etti. Şimdi hızlı çıkıyor Can'la Seymenler takımı. Murat. Alihan'dan kurtaramadı. Alican. Fatih. Alican. Ramazan'dan tersi Can. Can'ın şutu. Kaleci hızlı çıkıp kapattı orayı. Alihan, Selim.
Selim'in pası kötüydü. Can içeriye doğru gönderdi topu ama orada kimse yok. Alihan. Alihan güzel kurtardı topu. Alihan pasını Alican. Alican tekti Alihan. Alihan'ın şutu. Halil İbrahim çizgide topa müdahale etmeyi başardı. Korner. Alihan. Ahmet tekte oynadı Alihan. Alihan içeri Umut'a. Umut. Şut şansı arıyor Umut. Çok güzel de Fatih'e bıraktı ama Fatih o topu beklemiyordu. Biraz hızlı oldu Fatih için. Fatih Alihan ayağının dışıyla köşeye bıraktı. Skor beş ikiye geldi. Satılmış. Satılmışın sert şutu kaleci. Selim şimdi uzaklaştırdı topu. Can. Can'ın sert şutu. Kaleci ayaklarıyla topu uzaklaştırmayı başardı. Alican. Mustafa Alican'a geçit vermiyor. Seymenler takımında köşe vuruşunu Can kullandı. Can'ın ortası, Murat'ın kafa vuruşu out. Umut. Umut'un pası satılmışa çarptı. Şimdi Murat. Murat topu terse gönderdi. Top Şanmaz Can'da kaldı. Şanmaz Can ortası Murat'a doğru. Murat'tan önce Umut topu uzaklaştırmayı başardı. Tekrar atak tazeleyecek Seymenler takımı. Şimdi Ümit. Ümit'ten Can. Can'ın pası geçmedi. Selim topu güzel kurtardı. Şimdi Fatih. Ahmet Fatih Küçük. Yavaş yavaş rakip alana yerleşiyor. Fatih'in şutu. Kaleci Ramazan. Satılmış. Halil İbrahim çok güzel bıraktı. Murat. Murat'tan Halil. Halil'in şutu yandan out. Halil Boy'u Selim karşılıyor. Selim. Halil Selim'den kurtarmayı başardı. Halil pasını da attı. Satılmış. Kaleci geçmekte zorlanıyor bugün. Murat. Murat'ın sert şutu Ahmet'e çarptı. Ah.